Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bayram tatilimizi bitirdik. Dükkanımıza geldik. Bahçemiz büyümüş. Tavuğumuz gulk olmuş. Çok sevinçliyiz. Bugün günlük bir vlog çekeceğim. Bakalım bugün neler yapacağız. Çok işimiz var. Şimdi ben kısaca şu bahçemizden başlayalım. Evet, bahçemizi bitirdik. Domates biberlerimiz şöyle büyüyorlar. Maşallah. Tabii bizim psikopatımız. Oğlum. Kızım. Tavuğumuz gulk olmuş. Kısmetse civcivlerimiz de çıkacak. Buraya da ayrı bir yer yaptık. Yumurtlasınlar diye. Psikopat. Oğlum. Yani çok sevinçliyim. Tavuğum gulka yatmış. Tatil. Oğlum tamam, bağırma. Tatil dönüşü. Evet, şimdi geçelim atölyemize, neler yapacağız. Onlara bir göz atalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Işıklarımızı bir yakalım. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız parçalarını getirdi. Bunlar makine parçaları. Şöyle. Herhalde bunları bir kalıpta kullanıyorlar. Bunları ne yapacağız? Bir polisaj yapacağız iyice. Ondan sonra bir sert krom kaplayacağız. Şöyle kazanımızı açtık. Şu anda ısısı 18 derecede. Şimdi bunu bir 50-55 derecelere getirip parçalarımızı kaplayacağız. Şöyle iki tanesini ben hazırladım. Şu kalıpların ön tarafları galiba. Polisajlarını yaptık. Bunları kaplayıp teslim edeceğiz. Allah nasip ederse inşallah hayırlısıyla. Atölyemize birkaç tane makine söyledik. Makinelerimiz gelecek. Silahlarla ilgili şurada polisaj ve zımpara yapmak için küçük el zımparaları getirdim. Aldım yani. Bakalım ufak ufak devam edelim arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar benim şuradaki birkaç şeylerimi sormuşlar. Şimdi ben bunların hastasıyım. Bunlar nedir? Bunlar çok eski yıllardan kalma balta. Bunlar kıyma satırı. Önceden kıyma yaparlardık. Ben bunları restore yapıp kendi koleksiyonumu yapıyorum. Bakın şöyle. Bu ortalama 1900 yani 20-30'lardan kalma bir balta. Şöyle amblemleri var. Şöyle bu kıyma eskiden böyle köylerde kıyma yaparlardı arkadaşlar. Kıyma makinesi yokken bunlarla kıyma ovarlardı. Etleri kıyma haline getirirlerdi. Yani bunların en genci diyeyim size 30-40 yıllık şunlar ve şu arkadaşlar. Şu özellikle nedir biliyor musunuz bilmiyorum ama bu biz önceden dolma ve kabak oyarlardı köylerde böyle. İçlerini bununla çıkarırlardı. Dolma yaparlardı arkadaşlar. Kabak dolması. Yani bunlar çok eski şeyler. Tabii bunların polisajını ve kumlamasını yapıp çok fazla da yani orijinalliğini bozmadan restore yapıyorum. Şöyle koyalım yerine. Şu ortalama 20 yıllık falan bir çekiç. Rahmetli kayınbabamdan kalma. Şu memlekete gittiğimde işte bayram dönüşünde getirdim şunu. Şunu bizim köylerde çok var arkadaşlar, böyle eski şeyleri ben toplarım. Bunlar tabii pas halindeydi. Bunların bir aslında videosunu çekmem lazımdı ama çekemedim. Bir dahaki elime geçtiğinde inşallah onların da videolarını çekeceğim. Yani eski şeyleri seviyorum. Tarihi eser. Yani biraz hobim var o tür şeylerde. Evet, şimdi kazanımızı bir ısıtalım. Şu parçalarımızı bir polisajını yapıp şu üstlerini bir temizleyelim. Şuralarını. Ondan sonra krom kaplamaya başlayalım. Evet, kazanımız ısınana kadar bu arada biz de silahımızı temizleyelim. YouTube'da bir kardeşimiz var. Orhun Topkaya diye. Kendisi çiftçilik, hayvancılık videoları falan çekiyor. Yani günlük vloglarını atıyor. Ben de onu YouTube'dan takip ettiğim için Eskişehir Çukurca Köyü'nde ziyaretine gitmiştim. Orada babayla işte biraz antrenman yaptık. Silahım tabii biraz pislendi. Çok mermi atmadık gerçi. Bir 3-5 şarjör attık ama şimdi hazır o da varken şunu bir temizleyelim. Zaten çok fazla şeyimiz yok.
Silahım genelde temiz olduğu için bir iki namluyu falan temizleyelim İlaçla. Güzel bir tatil geçirdik arkadaşlar. Yani YouTube'dan bizi seven arkadaşlara uğradım. Adana'ya uğradım. Bizim Halil İbrahim'e. Instagram'da da paylaştım fotoğraflarını. Tanıştık. İyi bir kardeşimiz. Sağ olsun bizi ağırladı. Oradan Adana'ya uğradık. Teker'e uğradık. Eskişehir'e geçtik. Yani bu bayramda bayağı bir gezdik. Ama tabii yorucu oldu. Tek başına araba kullanmak da gerçekten çok zor. Ailecek iyi bir tatil geçirdik. Buradan tekrar Orhun Topkaya'ya arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizi evinde misafir etti. Güzel bir gün geçirdik orada. Tabii Eskişehir çok soğuktu ama gene de güzeldi. O Orhun Topkaya'yı seyredenler bilirler. Yan tarafında bir otel var. Sağ olsun orada bir gece konakladık. Ablamız da bize sağ olsun indirimini de yaptı. Yani güzel bir video oldu. Ben altına da videomuzun altına da Orhun Topkaya kardeşimizin linkini atarım. Böyle doğa hayatını, hayvan hayatını, kuzuları, koyunları, inekleri seven arkadaşlar varsa oradan izleyebilirler. Tabii biz İstanbul'da yaşadığımız için biz doğaya aşık bir insanız. Elimize geçmiyor her zaman. Yani nasip olursa inşallah biz de <laughs> emekli olduğumuzda Allah hayırlısıyla oraya gitmeyi nasip etsin. Bakalım. Bu arada arkadaşlar şimdi YouTube'dan bazen yorumlarınız geliyor. Ben buradan elimden geldikçe artık tek tek cevap vermeye çalışayım. Şimdi YouTube'dan işte silah nasıl alınır ya da hangi şartlarda alınır, bunlarla ilgili bir bilgi videosu çekeceğim. Yani bulundurma ruhsatlı, taşıma ruhsatlı silahlarınızı yani kanun kapsamında elimizden geldikçe bilgi vermeye çalışacağım inşallah. Çok yakında bunun da videosunu bir atarım. Ondan sonra birkaç arkadaşımız var. Silah tamir atölyesi açmak istediğini söyledi bana. Neler yapmamı, neler yapılmasının gerektiğini sormuşlardı. Elimden geldikçe onlara telefonda, mesajlarla cevap verdim.
Şimdi onunla da ilgili tekrardan tabii şey yapacağız. Bir video çekeceğim. Yani silah tamir atölyesi nasıl açılır? Neler yapılmalı? Hangi sınava girmeli? Yani onunla ilgili de ikisini bir tek video yapabiliriz aslında. Onlarla ilgili de bir bilgi amaçlı bir video vereceğim. Türkiye şartlarında neler gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Hepsiyle ilgili kısmetse bir video çekeceğiz. Ondan sonra başka ne vardı yorumlarda? Şimdi düşünüyorum, şimdi yorumlardaki şeylerinizi buradan daha net söyleyeyim ki herkesin aklında kalmasın. Şimdi birileri benim kaç yaşında olduğumu sordu. 44 yaşındayım arkadaşlar. Yaklaşık rahmetli babam 1928 doğumluydu. Bize babadan gelme bir el meziyeti diyelim arkadaşlar bu silah işi. Tabi o zamanların silahlarıyla bu zamanların silahları çok farklı. Allah'a şükür yani bu zamandaki teknolojiye ayak uydurdukça, çağa ayak uydurdukça hepsini artık rahat rahat çözebiliyorsunuz. Hani yılların da vermiş olduğu bir el sanatı var diyelim size. Şimdi durup durup böyle konuşuyorum ya, iş yaparken ben biraz şeyimdir. Hem iş yapıp hem konuşmak ayrı bir meziyet ister. O yüzden iş yaparken de yanlış bir şeyler de söylemek istemiyorum. Şunun nazarını da kapatayım. Sar9 Gen 2'mizle atış yaptık oralarda. Güzeldi. Güzel bir video çektik. Orhun kardeşimiz de sağ olsun bizi ağırladı. Tekrardan buradan ona çok teşekkür ediyorum. Babasına buradan sevgiler diliyorum. Şimdi elimizde bir iki tane müşterimiz silahını, misafirlerini getirecekler inşallah. Hangi video çekeceğiz? Bir tane sar9 Gen 2'miz gelecek. Nasip olursa bir tane Glock 19 Gen 4'ümüz var. Onların da videolarını çok yakında çekeceğiz. P226 kaplayacağız bir tane elit modeli arkadaşlar. Titanyum kaplama olacak. İşimize başladık. Hayırlısıyla inşallah devam ediyoruz. Evet, silahımızı da bitirdik. Şimdi bunu kasaya koyalım.
Evet, şimdi parçalarımızı bir kaplayalım. Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar küçük parça olduğu için arkadaşlar 20 amperde kaplıyorum. Ortalama ısımız da 55 derece. Şöyle 6 tane küçük parçamız var. Bunları bir abimiz rica etti bize. Sert krom kaplar mısın dedi. Biz de kaplıyoruz. Şimdi bunları kaplayalım, bir teslim edelim. Evet arkadaşlar, son parçamızı da çıkarıyoruz şu anda. Gayet güzel olmuş. Şimdi bunları bir toparlayalım, teslim edelim. Evet, parçalarımızı kapladık. 6 tane. Muhtemelen bunlar pres parçaları arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunların ağızlarını titanyum kaplayacaklar. Ondan sonra makinelerde kullanacaklar büyük bir ihtimal. Evet. Bugünlük de bu kadar. Sizleri seviyorum.